Bütün gün ayaktaydım ya. Ağrım başladı yine. Gir.
Kiraz'ın battaniyesi kalmış odamda.
İyi. Bırak şuraya. Acıktın değil mi anneciğim? Gel. Gel ben seni emzireyim. Gel anne. Gel bakalım.
Ne yapıyorsun Mine? Delirdin mi sen? Bir ton ilaç içiyorsun. Bir de bebeğini mi emzireceksin?
Daha kana karışmadı bile canım. Ayrıca çok biliyorsan kendin doğurunca benim yaptıklarımı yapmazsın.
Yapma Mine. Bebeği zehirleyeceksin.
Çık git odamdan Türkan. Çık. Gel bakalım. Gel buraya gel gel.
Somer. Delirmiş bu kadın, çıldırmış.
Ne oldu?
Mine. Öldürecek neredeyse bebeğini. İlaç içip emziriyor.
Ne yapıyorsun ya sen? Kendin beceremedin çocuğa mı deniyorsun bir de?
Hemen yetiştirmiş bakıyorum sana.
Söyleyecek tabii. Zehirleyeceksin çocuğu. Delirdin mi sen? İlaç içip emzirmek nedir?
Sen ne diyorsun ya? Kendi çocuğumu zehirleyecek değilim herhalde ben.
O zaman neden ilaç içip emziriyorsun çocuğu Mine?
Ne oluyor? Ne bağırışıp duruyorsunuz?
Ayla. Al Kiraz'ı götür bizim odaya yerleştir tekrar.
Hayır. Hayır asla ayrılmam çocuğumdan.
Emzirmeyeceksin bu çocuğu.
Sen ne karışıyorsun ya?
Tamam oğlum, sakin olun.
Emzirmeyecek anne. Mamayla beslensin. Annesinin zehrinden iyidir. Avuç avuç ilaç içiyor.
Doktor verdi bana canım o ilaçların hepsini.
Ver şu çocuğu bana. Bırak.
Somer.
Bırak. Gel, gel babacığım. Şşş. Türkan. Türkan bizim odaya götür Kiraz'ı.
Ne yapıyorsun ya?
Karışma. Göz göre göre öldürecek çocuğu ya vicdansız.
Ya hepsini almadım. Ayrıca Kiraz bu odadan giderse, benim yanımdan ayrılırsa yemin ediyorum bakın size.
Yeter! Evet, tehdit, tehdit, yeter! Emzirmeyeceksin. Bitti.
Almıyor bir türlü. Annesini istiyor tabii. Gelir gelmez emzirdi bebeğini.
Ama Somer Bey de haklı Türkan Hanım.
Haklı da böyle de kötü oldu. Sanki çocuğunu elinden alıyormuşum gibi. Beşiğini Rüçhan Hanım'ın odasına falan mı koysak?
Olur, siz nasıl isterseniz. Bu arada ben sizin için ıhlamur koymuştum ocağa. Ona da bakarım, olur mu?
Mine. Kızım. Doktor söylemedi mi sana? Ne kadar ağır ilaçlar kullanıyorsun. Tehlikeli, çocuğa zararlı demedi mi? Ayrıca sen niye Somer'e kızıyorsun ki bunun için?
Ben Somer'e kızmıyorum Rüçhan Hanım. Benim sorunum o gelininiz olacak hadsizle. Aklınca intikam aldı benden. Ailecek fotoğraf çektirdik ya, ona bozuldu.
Onun ne işi varmış ki o fotoğrafta?
Yüzsüz işte. Baksanıza hala burada. Hala gitmedi.
Gidecek. Elbette gidecek. Önünde sonunda onun inadı kırılacak. Tamam mı?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.